Selam dostlar, bugün sizlerle tekrardan bir satış öncesi video ile karşınızdayım. Bir önceki videomuzda Autel Evo'nun Nano serisinden bahsetmiştim. Orada da satış öncesi değerlendirmelerde bulunmuştuk. Bugünkü konumuz ise Evo Lite serisi olacak. sekiz yüz otuz beş gram ağırlığında sivil havacılık kaydı gerektiren, saatte altmış sekiz kilometre hıza çıkan dünyanın ilk dört akslı gimbal'ına sahip drone ile karşınızdayım. Hadi gelin hazırsak özelliklere yakından bakalım. Autel Nano'da olduğu gibi bunda da iki farklı seçenek mevcut. Bir tanesi Lite, bir tanesi Lite Plus olaraktan. Birazdan ortak özelliklerinden bahsedeceğim. Ondan sonra da aradaki farklarına değineceğiz. Fiyat farkına bakacağız. Değer mi değmez mi, bununla ilgili kişisel görüşümü aktaracağım. İsterseniz öncelikle bu iki serinin de aralarındaki ortak özelliklere değinelim. Ardından da farklılıklarına bakalım. Her iki modelde de üç farklı renk seçeneği mevcut ve aynı zamanda defog özelliği var. E, takip, aktif takip özelliği var. E, bunun yanı sıra işte çeşitli uçuş ve e, akıllı uçuş modları var. Sizlere Nano modelinde de bahsetmiştim. Bunda da gene aynı tarzda dört farklı e, bizlere hazır çekim imkanı, akıllı uçuş modu imkanı Evo Lite serisinde de bulunmakta. Özellikle kırk dakikalık uçuş süresiyle şu anda lider pozisyona geçti diyebiliriz Lite serisi. Bugüne kadarki duyulmuş olan en fazla e, dronlardaki, hobi anlamındaki dronlarda en uzun uçuş süresini söyleyebiliriz. Tabii gezinim süresi otuz sekiz dakika olaraktan söylenmekte. on iki kilometreye kadar F C C'nin menzil imkanı sağlarken C E modda altı kilometre diyor ve uçuş süresinin de, uçuş daha doğrusu mesafesinin de git gel yirmi dört kilometre olduğunu söylemişler. Oldukça hobi için yeterli bir oran olduğunu söyleyebiliriz. Yarın öbür gün Nano ve Lite serisini inşallah tanıtacağım sizlere. Gerçek olaraktan bunun testlerini her zaman olduğu gibi yapacağız. Ortak özelliklere devam ettiğimiz zaman pitch açısının, gimbal'ın pitch açısında artı otuz derecelik bir fazlalık görüyoruz. Nano serisinde bu doksan derece, sıfır doksan derece arasında gimbal yukarı aşağı hareket edebilirken Lite serisine geldiğimiz zaman ise bunu artı otuz derece daha, yani yüz yirmi derecelik bir e, açının bizi karşıladığını görmekteyiz. Normal modda otuz altı kilometre saat hızla çıkarken take-off yüksekliğimiz ise beş kilometre, yani beş kilometrelik bir tepeye kadar olan yüksekliklerden bu drone'u, drone'u kaldırabiliyoruz. Uçuş süresi konusunda rakiplerine göre oldukça ön planda olduğunu söylemiştim. Bunu altı bin yüz yetmiş beş miliamperlik LiPo bataryasına bağlayabiliriz. doksan dakikalık bir süre içerisinde de bataryanın tamamını doldurabiliyor. Tabii diğer rakip firmalara baktığımız zaman ise yine bir farklılık görüyoruz. İlk kez benim gördüğüm level yedi rüzgar direncine sahip bir drone, hobi drone ile karşılaştık. Yani şimdiye kadarki olan dronlar altı, level altı direncine sahiplerdi. Uydu sistemlerine baktığımız zaman ise D J I'de olduğu gibi G P S, GLONASS ve Galileo'yu görüyoruz. Xiaomi dronlarındaki bu bizlere Baidu dediğimiz Çin uydu sistemi yok burada. Buradan da şunu anlıyoruz ki yaklaşık yirmi iki yirmi dört arası bir uydu sayısı bulacak bu üç uydu sistemi sayesinde. Tabii drone dediğimizde genel olarak hemen ilk akla gelen şey engel sensörü var mı şeklinde oluyor. Burada Autel Evo Lite serisinde farklı bir teknolojiye gitmiş. Daha doğrusu şöyle bir şey, bir açıklamada bulunuyorlar.
E, altı tane sensörü var. iki ön, iki arka ve iki tane de altta olmak üzere. Fakat ultra wide açıda bir e, sensör kullandıklarından dolayı yüz elli derecelik bir e, görüş açısına sahip oluyor bu sensörler. Bundan dolayı da ekstra farklı bir sayıda, yani yedinci ve sekizinci sensöre ihtiyaç duymadıklarını, böylelikle donanım maliyetinde düşüklüğe gittiklerini ve aynı zamanda sensör miktarında fazla bir ihtiyaç duymadıklarını belirtmişler. Ben bence oldukça mantıklı bir açıklama bu. Öndeki sensör on sekiz, arkadaki on sekiz ve alttaki yirmi iki metre yakınlıktaki e, engellere karşı e, sensitivitesi bulunmakta. Şimdi kumanda tasarımı ilginç olmuş. E, birazcık böyle eski tip joysticklere benzeyen, oyun konsollarının joysticklerine benzeyen şekilli bir tasarıma gitmişler. E, üç bin dokuz yüz otuz miliamperlik bataryası sayesinde devamlı iki buçuk saat, aralıklı olaraktan da üç buçuk saate kadar kullanılabilme ömrü sağlamakta. Hafıza tarafında ise altı gigabayt dahili, iki yüz elli altı gigabayt da harici depolama imkanı mevcut. U H S üç özellikli depolamayı bize öneriyorlar. Skylink teknolojisi var. Nano'da anlatmıştım bir önceki videoda sizlere. Bizim real time, yani gerçek zamanlı gördüğümüz e, görüntünün aktarım kalitesinin bin seksen p'di şimdiye kadarki dronlarda. Artık Autel Evo e, bunu iki nokta yedi K'ya kadar çıkarttı. Nano'da da vardı. Evo Lite serisinde de bulunmakta. bir kilometreye kadar olan ki çekimlerde iki nokta yedi K, bir kilometrenin sonrasında yaptığınız çekimlerde anlık görüntü aktarımını bin seksen p olarak sağlamakta. Son ortak özelliğe baktığımız zaman ise Sound Record, yani ses kaydı özelliğinde görüyoruz. Ben çok oldukça önemli bir özellik olduğunu düşünmüyorum ama gene de ses kaydı özelliğimiz Autel Evo serisinde, Lite serisinde daha doğrusu bulunacak. Evet, şimdi aradaki farklara gelelim isterseniz. Çünkü aradaki farklar kafa karıştırıcı. Şöyle hangisini alayım edeyim anlamında bir e, böyle arada ikilemde bırakabilir. Oldukça iyi özellikleri var ikisinin de. Fakat onu mu alsam bunu mu alsam diyebilirsiniz. Burada benim bir e, sizlere önerim olacak. Yani bu eğer ki drone'u alıp e, hobi olarak kullanacaksanız e, çok kolay aslında cevap. Veyahut da bu işten para kazanmayı düşünüyor ve profesyonel olaraktan bu işi yapmayı düşünüyorsunuz. Gene oldukça kolay bir şekilde ikisinin arasında seçim yapabileceksiniz. Ben de zaten videonun sonunda bu seçim kararımı kendimce sizlere aktaracağım. Şimdi dedik ki drone hobi dünyasında e, ilk kez dört aksı bir gimbal'la karşılaşıyoruz. Lite serisinde görüyoruz bunu. Lite Plus'ta değil, Lite serisinde göreceğiz. Böylelikle ne bize imkan sağlayacak? Sosyal medyalar için dikey videolar çekebileceğiz. Bunu birçok kullanıcı bana bugüne kadar sormuştu. Var mıdır böyle bir özellik? Sosyal medyayı siz nasıl paylaşıyorsunuz? Dikey videolar çekemiyor muyuz diye. Yoktu ama ilk kez kendinden herhangi bir işte arkada program e, kullanmadan yapılabilecek bir yöntem ortaya çıkmış oldu. Böylelikle e, sosyal medyayı, Instagram vesaire çok sık kullanan insanlar için Evo serisinin Lite modeli oldukça faydalı olacaktır. Lite Plus'a geldiğimiz zaman ise üç akslı her zamanki bildiğimiz gimbal'ı görmekteyiz. Tabi arada sensör açısından da fark var. Lite serisinde bizlere C M O S bir bölü bir nokta yirmi sekiz yani sıfır nokta sekiz inçlik bir sensör karşılarken Evo Lite Plus serisinde ise bizlere bir inçlik bir C M O S sensör karşılamakta ve bu sensör sayesinde dört K H D R çekim yapabiliyoruz. Aynı zamanda R Y Y B, yani sizlere bir önceki videoda anlattığım nano videosunda anlattığım bir sensör kullanılıyor. Bu sensörün ne işe yaradığıyla ilgili detaylı bir bilgi vermeyeceğim çünkü bir önceki videoda anlatmıştım sizlere. Dileyenler oradan bakabilirler ama oldukça canlı videolar, oldukça canlı görüntüler alabilmek adına yeni bir teknoloji, yeni üst segment telefonlarda, işte dronlarda kullanılan bir sensör olduğunu söyleyebilirim. Lite Plus'a baktığımız zaman ise böyle bir sensör bulunmuyor. Fakat bir inçlik C M O S sensörüyle bizlere altı K otuz F P S kamera video çözünürlük imkanı sunmakta. Lite'da elli megapiksellik bir fotoğraf çözünürlüğü mevcutken Lite Plus'ta yirmi megapiksellik. Piksel büyüklükleri Lite'da bir nokta yirmi iki, Lite Plus'ta iki nokta dört. F O V açısına baktığımız zaman Lite'da seksen beş derece ve diyaframın sabit bir nokta dokuz olduğunu görüyoruz. Lite Plus'a baktığımız zaman seksen iki derece biraz daha F O V değerinin düştüğünü fakat, e, diyaframın ise iki nokta sekiz ile on bir arasında ayarlanabilir bir diyafram olduğunu görmekteyiz. Lite serisinin kamera odaklama sistemine baktığımız zaman, e, hibrit bir teknolojinin olduğunu, faz odaklamalı ve kontrast odaklamalı, yani P D A F ve C D A F dediğimiz, e, teknoloji, aynı zamanda manuel fokusu görmekteyiz. Fakat Lite Plus'a geldiğimiz zaman ise burada, e, C D A F ve manuel fokusu görüyoruz. Tabi diğer rakip dronlara baktığımız zaman burada gene farklı bir özellik ortaya çıkmakta. on altı x zoom yapabilme özelliği var. Tabii ki kayıplı ve kayıpsız, e, çözünürlükler farklı. on altı x'in tamamını kayıpsız bir şekilde, net bir şekilde yapamıyor ama, e, Evo Lite serisine baktığımız zaman dört K e, çekimde bizlere iki x, bin seksen p'de ise, e, dört x kadar, e, kayıpsız zoom yapabilmekte. Evo Lite Plus'a geldiğimiz zaman ise dört K'da bir nokta üç x, e, bin seksen p'de ise üç x, e, zoom yapabilmekte. altı K çekimde de zoom özelliği var. Dijital zoom yapıyor burada da. Fakat, e, kayıp meydana geliyor. Bunları yarın öbür gün sizlere canlı olaraktan da gösterebilme imkanım, e, olacak diye tahmin ediyorum. Lite serisi dört K altmış F P S'ye kadar video çözünürlük imkanı sunarken Lite Plus'ta altı K otuz F P S'ye kadar, e, çekebiliyoruz. E, her ikisinde de RAW çekim imkanı mevcut ama, e, Lite'da bizleri, e, bir on bit, e, D N G RAW çekimi varken, e, Lite Plus'ta on iki bit D N G RAW çekimi var. Çok önemli bir fark olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Timelapse'e baktığımız zaman Evo Lite'da dört K yirmi beş F P S, Lite Plus'ta ise beş nokta dört K ve dört K'da yirmi beş F P S yapabilme, timelapse kullanabilme imkanımız mevcut. Şimdi yarın öbür gün bu dronlar elime geçtiğinde ve sizlere canlı canlı videolarını yaptığım zaman orada çok daha net ve, e, kullanıcı odaklı sonuçları görmüş olacağız. Her zaman biliyorsunuz ki bu anlatmış olduğumuz kağıt üstündeki durumlar gerçek hayata yansımayabiliyor. Bunu daha önce birçok drone'da görmüştük. Yani ilk başta o çok iyi özellikler var dediğimiz şeylerin gerçekte yazılımsal olarak desteklenmediğinde ne kadar kötü sonuçlar elde ettiğimizi hatırlıyorsunuz. D J I Mini iki drone tanıtımımı izleyenler bunu hatırlayacaklardır. Oldukça heyecanlı bir şekilde alıp ama çok farklı, e, aksi durumlarla karşılaşmıştık. Yani bir şeyin kağıt üstündeki donanımsal özellikleri veyahut da teknik özelliklerinin iyi olması yazılım tarafında da iyi olacağı anlamına gelmiyor. Bunların kombinasyonunu gerçek hayatta göreceğiz. Ama Autel Evo bugüne kadar, e, müşteri memnuniyeti açısından oldukça iyi sonuçlar ve geri bildirimler elde etmiş bir firma olduğu için Ben bu tarzdaki sıkıntıların minimal düzeyde yaşanacağını düşünüyorum. Çünkü markası gerçekten kuvvetli ve müşterinin arkasında duran bir marka olduğunu düşünmekteyim. Şimdi biz burada dikkat etmemiz gereken şey şu: hangisini alalım? Arada yüz dolarlık bir fark var. Evo Lite serisi bin iki yüz kırk dokuz dolar iken Lite Plus serisi ise bin üç yüz kırk dokuz dolar. yüz dolar dediğimiz zaman evet, bir dolarla kazanan bir insan olsaydım evvel yüz birimlik birim gerçekten bu farklara değerdi ama Türk parasıyla karşılaştırdığımda ben bu yaklaşık bin dört yüz liralık bir fark ediyor. Bu sadece Türkiye'ye geliş fiyatı üstünden olarak bakıyoruz ve bir de bize yansıyan, Türk kullanıcısına yansıyacak olan bir fiyat fark var. Muhtemelen bu aradaki bin dört yüz liralık fark bize beş bin altı bin gibi bir fiyata yansıyabilir. Dolayısıyla buna değecek mi diye baktığımızda ben hobi olarak kullanıyorum ve bu işten para kazanmıyorum. Dolayısıyla bu ufak tefek farklılıklar benim için çok elzem, çok can alıcı bir farklılıklar değil. O yüzden ben kendi seçeneğimi Evo Lite'dan kullanacağım, Lite Plus'tan değil. Yani özet olaraktan teknolojik terimlerin e, bu aldatıcı e, güzelliklerine ve işte rakamların sihirli e, bu büyülerine kapılmamak lazım. İşte bir şey e, atıyorum elli megapikselse çok daha iyi çeker, çok daha iyi eder gibi bir şey yok. Biliyorsunuz bu işlerde asıl kurgu önemlidir. Siz bir şeyi nasıl kurgulayabildiğiniz, aslında pazarlayabildiğiniz önemlidir. O yüzden kamera, drone size sadece bir çekim yapacak ve bunu siz daha sonra pazarlayacaksınız. Burada ne kadar başarılı olduğunuz önemli oluyor. O yüzden eğer hobiciyseniz mutlaka Evo Lite serisini tercih edin derim. Ben öyle yapacağım. Arayı çok açtık. Videolar biraz e, esnedi. Uzun zaman e, oldu sizlere ardı ardı videolar koymadı. Ama şu anda artık Banggood sponsorluğunda da yeni bir seri başlatıyorum. Bana kendileri bir mail attılar. E, sizinle sponsorluk yapmak istiyoruz diye ve ürünleri tanıtmamla ilgili e, güzel bir işbirliğimiz olacak. İlk e, videomuza başlayacağım. E, çok kısa sürede ürün elime geçti. Şu anda deneme aşamasındayım. Oldukça heyecanlanıyorum. Çok güzel bir cihazla karşınızda olacağım. Bundan sonra öyle bir serimiz olacak. O yüzden videolarımız sıklaşacak. Arayı açmayacağız. Sonraki videolarda görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.